Ha- herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben hamur oynayacağım. Like atmayı unutmayın. Ee, aha.
Abone de olun arkadaşlar, değil mi? İsra unuttu galiba. Hadi.
Şimdi oyuna gelin.
Şimdi burada böyle hamurlarımız var arkadaşlar. Green, yeşil. Yellow, sarı. Blue, mavi.
Mavi.
Evet. Hadi sen yap şimdi İsra. Aç hamurları. Ama arkadaşlar İsra hamurları aldı. Hamurları birleştirdi. Böyle oldu. Şunu buradan çekelim. Bunu da buradan çekelim.
Şimdi yellow.
Şimdi yellow açıyor. Sarıyı yani. Evet. Onu da buraya çıkardı. Bunu da yap abicim. Green'i de yap. Ay döküldü oraya. <laughs> Şuraya döküldü şuraya. Evet. Onu, onu o kadar. Hadi aç. Whee! Buralar battı. Gülme gülme. Hep gül zaten hep.
Hmm.
Gülmek başka bir işin yok. Kaç tane var onun içinde ya? Kaç tane var? Kaç tane var diyorum, kaç tane? Söylesene ya. Gülme gülme. Evet arkadaşlar bakın böyle işleri boşaldı. Hadi şimdi hamurla oynamaya geçelim.
Ay, bırak.
Evet arkadaşlar. Şimdi hamurlarla oynamaya geçelim. Bak hep yeşil. İsra yaptı onu. Evet. İsra şu an hamurlarla oynuyor. Değil mi?
Hı hı.
Ne yapacaksın hamurlarla? Bak böyle olur. Bununla olur. Arkadaşlar sizin hamurunuz var mı?
Var.
İsra'nın var değil mi? Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım. Bunu böyle bu kadar aldım. Bunu böyle yaptım. Bakın bakın bakın. Bir daha yapın. Şimdi bakın.
Aa, ben yapacağım.
Tamam abicim sen şey yap hadi.
Kale.
Evet.
Şimdi ben bir tane oklava yapayım.
İsra şimdi bir tane oklava yapıyormuş. Arkadaşlar videomuzu like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz değil mi İsra?
Hı hı.
El salla bakayım. Evet hadi şimdi devam edelim.
İsra buraya böyle bir şey yaptı. Çek bakayım elini. Böyle bir şey yaptı. Onu ne yapacaksın İsra?
Kale.
Kale.
Bunlar.
Tamam. Şunu yapacakmış arkadaşlar.
<laughs> Bakın arkadaşlar şimdi ne yapacağım.
Hı, ellerini böyle yapıyor. Bir de yap bakayım. Ellerini öyle yaptı. Bastırdı. Aferin sana.
Arkadaşlar yarın da görüşürüz. Bay bay.
Hayır ya, videoyu kapatmayacağız. Bak anca gül zaten. Ay, anca gül. Hep gülüyorsun zaten. Hep gülüyorsun ya. Allah Allah. Bu ne ya? Neyse. Gülme. İsra gülme. Gülme diyorum sana. Gülme gülme. Gülme.
Ben de gözlerime bakayım.
Tamam hadi güldürmeyeceğim. Hadi gel. Arkadaşlar kanalımıza gidin. İsra'ya orada çok güzel videolar çekiyoruz. İsra'yı zıp zıp topu aldım videomuzu da izleyin değil mi?
Hı hı.
İsra'yı zıp zıp topu aldım. A- arkadaşlar. O videoyu da izleyin. Sonra biz bir tane daha hamur videosu çektik. Onu da izleyin. Değil mi İsra?
Hı hı.
Bir tane de ne vardı ya? Unuttum onu.
Aa, Öcü.
Yok, öcü yoktu. Arkadaşlar öcü videosu çekelim mi? Eğer öcü videosu is- istiyorsanız kanalımıza like atmayı unutmayın. Yani like atın videoya. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ya.
Çok kolay bir şey ya. Alttaki kırmızı tuşa basıyorsun, abone oluyorsun. Bu kadar basit değil mi?
Hı hı.
Şu tuşa da basıyorsun, like atıyorsun.
Şurada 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 şurada.
Evet. Senin vay işini yiyeyim ben, yiyeyim.
Bakayım gülüyor mu?
<laughs>
<laughs> Bakın şurada şöyle bakın. Bakın.
Hadi şimdi hamurlarla oyna. Sen nasıl bir ses çıkartıyorsun ya? Arkadaşlar, şuradaki ne?
Görmüyor.
Şuradaki şey ne? Çöp kutusu mu acaba?
Şu mu?
Evet.
Çok kötüsü.
Hmm, tamam. Sen ne yapıyorsun şu an İsra?
Kale.
Kale. Tamam.
Şunu kale.
Arkadaşlar bakın ne kadar çok var burada. İsra böyle yapacakmış. Bakın sizi görüyorum buradan. Like atmadınız, abone de olmadınız. Çabuk like atıp abone olun. Çabuk. Allah Allah ya. Bu da gülüyor.
İsra hep gülüyor. Neden gülüyorsun sen?
Evet, çünkü çünkü sen ne kom komut veriyor diye.
Çünkü ben İsra'yı güldürüyormuşum arkadaşlar. Arkadaşlar burada ne kadar çok var. Bakın.
Ya dağıtma, ben yeni yeni onları yapıyorum.
<laughs> Ha, tamam dağıtmarım, dağıtmam bir daha.
Bakın arkadaşlar şimdi ne yapacağım.
Aa şuraya dökülmüş. Şuraya. Bak bacağına.
İ iğrenç bu. Yeter mi o kadar acaba? Yeter mi arkadaşlar?
Bakalım yeter mi? Bence yeter. Evet ben bastırayım istiyorsan.
Hı hı.
Tamam. Oy. <laughs> Buraya düştü. Bak hala gülüyor. Hadi neyse sen yap yap. Ne yapıyorsun İsra?
Kale.
Kale. Oklava yaptın mı? Unuttu. Çabuk yap. Çabuk.
Duşka, duşka, duşka tam, duşka hamurda hamur yapıyorlar.
İsra hamur yapıyormuş.
<laughs> İşte beş yaşın, beş yaşında gelince onun beş yaşında yapıyor. Bu ne? Bu ne? Oklava mı?
Hadi bence onu bastır. Sonra şeklini çıkar bununla.
Hı hı.
Hadi. Tamam şunu bastır. Bastır hadi. Hayır bunu da bastır. Hı. Bastır abi bastır bastır.
İyi.
Ben de bastırayım istiyorsan biraz.
Bakayım nasıl olmuş. İyi, ilaç olmuş.
Oo böyle olmuş arkadaşlar. Neyse hadi bugünlük bu kadar olsun değil mi? Hadi biz videoyu kapatıyoruz o zaman. Değil mi İsra?
Aa, aa,
Tamam hadi kapatmayalım o zaman.
aa.
İsra da el salla bakayım.
Aa.
Ya kapatacağız anlamıyor ama.
Hadi biraz daha oynayalım sonra kapatalım.
İyi tamam.
Arkadaşlar bakın sabahları öyle.
İsra bastırıyor arkadaşlar. Video on dakika olacak ya. Çok uzun.
Arkadaşlar ne olur kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ne olur İsra'yı seviyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Ne olur.
Tamam.
Bitti mi?
Şimdi.
Hadi o zaman videoyu kapatalım mı?
Aa.
Neyse arkadaşlar. İsra hala yapıyor ya. Bırak artık bırak. Gülme gülme. Neye gülüyorsun?
<laughs>
İsra. Sen de bunları kenara alıp yarış yapak mı bir daha? Ha? Geçen videoda yapmıştık.
Biraz ne biraz.
Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun bizden. Hadi İsra'ya salla.
Ya, ya.
Ama abicim video çok uzun oldu.
Bana ne?
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like at.
Aa, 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 kapatmayalım, devam ediyorum.
Tamam devam ediyor. Arkadaşlar videomuzu like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz değil mi İsra? El salla bakayım. Öpücüklü.
<laughs>